Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabır Selamet kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Elhamdülillah ben de iyiyim çok şükür. Kardeşler, bugünkü video konumuz hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet zamanında arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insan. Bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Hüreyre'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte kardeşler bu 7 sınıf insan grubunu bize anlatıyor. Ama önce kardeşler bu hadis-i şerife geçmeden önce ilk önce bu hadis-i şerifi anlayabilmemiz için kardeşler kıyametin anlamamız lazım ki bu hadis-i şerife bir altyapı olsun yani. Şimdi kardeşler bildiğiniz üzere İsrafil Aleyhisselam'ın dört büyük melekten biri olan İsrafil Aleyhisselam'ın görevi bir sura üfleyecek, kıyamet kopacak kardeşler. Ve bütün canlılar ölecekler. Ve ikinci sura üflediğinde kardeşler bütün dünyanın kurulduğundan bu zamana kadar gelen bütün insanlar tekrardan canlanacaklar. Yani bunu şöyle gözünüzde bir hayal edesiniz diye anlatıyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda 7 milyar, 7,5 milyar insan olduğu söyleniyor. Peki dünya kurulduğundan bu yana gelmiş geçmiş işte doğanlar, ölenler ve daha dünya kıyamet kopana kadar doğacaklar, yaşayacaklar, ölecekleri de düşünürseniz kardeşler, yani ne diyelim 20 milyar, 50 milyar insanın bir anda kıyamet meydanına hepsinin böyle doğduklarını, canlandıklarını düşünün kardeşler. Yani bir dehşet, herkes ayak bir bin bir ayak bir ayağın üzerinde diye böyle bir söylenir. O kalabalığı düşünebiliyor musunuz kardeşler? Hepsi kıyamet meydanında beklemekteler. Rabbimiz hepsini sorgu suale çekecek. Düşünebiliyor musunuz? Yani 50 milyar insanın teker teker hem de hayatının doğumundan ölümüne kadar olan bütün hayatı sorgulanacak. Bunun ne kadar uzun süreceğini düşünebiliyor musunuz kardeşler? 50 milyar insandan bahsediyoruz ki Allah alem daha da fazla olabilir. Peki nasıl bir olay olacak? İnsan gökyüzünde güneş gökyüzü yere doğru yaklaşacak kardeşler. Ve hiçbir gölge olmayacak. Güneş insanları kavuracak. Yani öyle bir durum ki insanlar böyle çok zor durumda olacaklar.
İşte mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar. Kıyamet günü insanlar kıyamet meydanına yalın ayak, başı açık çıplak, annelerinden doğduğu gibi gelecekler dedi. Ayşe validemiz kadınlar erkekler birbirlerini görecekler mi deyince Peygamber Efendimiz Abese suresi 37. ayeti okudu. O gün herkesin kendi derdi, kendine göre derdi vardır. Yani kıyametin şiddeti ile insanlar birbirlerine bakacak halleri kalmaz ya Ayşe. Ya düşünebiliyor musunuz kardeşler? Öyle bir şiddetli durum ki ne olacağını bilmiyor insanlar. Kıyamet meydanına çıkmış. O kadar kalabalık. İnsanlar artık kendi dertlerinden sırayla hesaba çekiliyorlar. Herkes sırasını bekliyor. Acaba halim ne olur? Ben cennetliklerden miyim? Cehennemliklerden miyim diye o endişe içinde onlar annelerinden doğduğu gibi üzerlerinde elbise olmadığı halde, orada oldukları halde o kadar dertli bir durumda olacaklar ki kimse kimse birbirini göremeyecek. Ne erkek ne kadın birbirini göremeyecek. O kadar dertli bir durum ki hiçbir gölgelik yok. Güneşin altında böyle düşünebiliyor musunuz? 50 milyar insanın beklemek sırayı. Biz dünyada bile bir şeyin sırasına girdiğimizde, bir kuyruğa girdiğimizde ne kadar böyle bunalırız, ne kadar sıkılırız böyle 15-20 dakika beklediğimizde. Bu kıyamette o haldeyken ne kadar zor durumdur kardeşler. Yalnız işte o bütün insanlar elbisesiz bir şekilde gelecek dedik ya. Yalnız şöyle bir ayrıntı var kardeşler. Peygamberler, Allah dostları, şehitler ve dini emir ve yasaklara uyan insanların Allah onlara hürmeten onların elbiseli olacaklarını söylüyor kardeşler. İşte kardeşler bu kıyametin böyle bu şeyini, vehametini anlattıktan sonra, yani hiçbir gölgenin olmadığı zaman, yalnız işte arşın gölgesi bulunduğu zaman Rabbimiz şu 7 sınıf insanı arşın gölgesinde gölgelendireceğini, yani hesap kitap bitene kadar, o kadar milyarlarca insanın hesabı bitene kadar onlar arşın o ızdırapta dururlarken bu 7 sınıf insan arşın gölgesinde hesabın bitmesini bekleyecekler. Hesap bitip cennetin kapıları açıldığında cennete girecekler inşallah. Şimdi Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifinde anlattığı 7 sınıf insanı şimdi anlatalım.
Mil oyun uyku.
Kardeşler, işte arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insan. Birincisi adaletli yönetici. Kardeşler, bu adaletli yönetici en üstten en aşağı kadar düşünün kardeşler. Yani bu devleti yöneten kişiden tutun aşağı kadar işte iş yeri sahibi olan işçilerini yönetiyor. Bir ustabaşı kendinin elemanlarını yönetiyor diye düşünün. Ondan sonra bir belediye başkanı o beldeyi yönetiyor. Bir muhtar mahalleyi yönetiyor. Ta en aşağı gelirseniz bir baba da evini yönetiyor. Yani eşini, çocuklarını yönetiyor. İşte bunların bu yönetimi adil olarak, adaletli şekilde yapanlar birinci sınıf. İşte bunlar arşın gölgesinde gölgelenecek adil yöneticiler, adaletli yöneticiler. Yani buna misal olarak en güzel örneğimiz kim olabilir? Hazreti Ömer radıyallahu anh. O adaletiyle meşhurdur biliyorsunuz. İşte adaletiyle koskoca bir İslam devletini yönetmiştir. Yani bize misal olarak en büyük misal Hazreti Ömer'dir. Yani adaletli, adil yönetici. İkincisi kardeşler, kalbi iman ve ibadetlere bağlı genç. Yani kardeşler öyle bir genç düşünün ki, yani gençlikte insanı şeytan ve nefis en çok aldatır. Onu günahlı yollara sürükler. Ama bu genç öyle bir genç ki gençliğinde hiç nefsine ve hevasına uymamış, sadece İslam'ı yaşamış, hayatını İslam'a vermiş. Gençlik de şöyledir kardeşler. Buluğ çağından 40 yaşına kadar olan bir kısım gençliktir. İşte bu buluğ çağından 40 yaşına kadar o genç hayatını İslam'a harcamış. İslam'ı öğrenmekle, öğrendiklerini insanlara öğretmekle, insanları İslam'a çağırmakla hayatını bu şekilde geçirmiş olan genç. İkinci sınıf yani gençler kardeşler. İkinci sınıfta arşın gölgesinde gölgelenecek ikinci sınıfta bu. Hayatını, gençliğini İslam yolunda harcayan genç. 3. Allah için birbirini seven, bu uğurda bir araya gelip bu sevgiyle ayrılan iki kimse. Yani kardeşler hiçbir menfaatsiz, sadece Müslüman oldukları için birbirlerinden hiçbir menfaat beklemedikleri halde bunlar Allah için bir araya gelip, yani mesela nasıl olabilir? İşte mescitlerde, sohbetlerde veya işte birbirleriyle bir araya gelip kendileri bildikleri birbirlerine dini konuları anlatanlar Allah için bir araya gelip ve görüşmeleri bittikten sonra Allah için ayrılan kimseler.
Yani hiçbir menfaati ol. Yani ben bu adama yaklaşayım da işte bugün bunun bir çevresi vardır. Bundan bir menfaatim olur. İşte bu adam zengin, bana bir iş imkanı tanır falan. Bu gibi şeyler dışında hiçbir menfaat beklemeden sadece Allah için birbirlerini seven iki insanın bir araya, iki insan veya topluluk da diyebiliriz kardeşler. Bu insanların bir araya gelip Allah için ve Allah için ayrılırken de Allah için ayrılıp birbirlerine selamlaşıp, yani ashab-ı kiram efendilerimiz birbirleriyle görüştüklerinden sonra ayrılırken hem Asır suresini okurlardı. Asır suresi okuduktan sonra selamlaşıp güzel bir şekilde Allah için ayrılırlardı kardeşler. İşte arşın gölgesinde kıyamet günü o zor zamanda arşın gölgesinde gölgelenecek olan üçüncü sınıf insanlar da bunlar kardeşler. Allah için birbirleriyle seven, birbirleriyle beraber olan kişiler kardeşler. Ve dördüncü sınıf olan kalbi, gönlü mescitlere, camilere bağlı kimseler. Yani bu kimseler kardeşler, gönlü mescitlere, camilere bağlı olan kimseler. Bu kimseler öyle kimselerdir ki ille namaz vaktini değil, namaz vaktinin haricinde de böyle mescitlere giderler. Sanki Peygamber Efendimizin Hira mağarasında tefekkür ettiği gibi onlar namaz saatini beklerken erkenden gidip orada tefekkür ederler. İslam'ın düşünürler, kendi hayatlarını düşünürler. Yaptıkları daha önceki eksik halleri, günahları düşünüp onlara tövbe istiğfar ederler. Gelecekte yapmaları gerektiği şeyleri düşünürler. Yani bunlar gönülleri camiye, mescitlere bağlı insan. Mesela şöyledir, bir insanı ararlar, ya biz bu insanı nasıl bulabiliriz? Derler ki ya namaz saatinde gidin, o muhakkak işte bu mahallemizin camisinde veya mescidindedir. Yani düşünebiliyor musun? Yani arayanlar bile onları orada bulurlar. Bu kadar gönülleri, kalpleri Allah'ın mescitlerine, camilerine bağlıdır. Tabii ki hani mescitlerimiz de İslam'a uygun bir şekilde olursa ne kadar güzel olur. Yani aslında insanlar oraya geliyorlar. İmanlarında eksiklik bulunan insanlara imanı anlatılabilse, ama görüyoruz ki bazen işte cuma namazlarında işte orman haftası, şu haftası, bu haftası, diş sağlığı, yani aslında çok daha önemli, çok daha mühim dertlerimiz var. İnsanların imanları yanıyor, imanları gidiyor. Bu konularda işte insanlara mescitlerde, camilerde yardımcı olunması gerekiyor. İnşallah Rabbimiz mescitlerimizi bu şekilde olanlardan eylesin inşallah. Ve kardeşler 5.
Beşinci sınıf insanlar da mevki sahibi olan güzel bir kadın tarafından birlikte olmaya çağrıldığı, yani zinaya çağrıldığı halde ben Allah'tan korkarım cevabı ile karşılık veren kimse. İşte ne kadar büyük, zor bir imtihan kardeşler. Yani bu erkek için de olabilir, kadın için de olabilir. Yani bir erkeği bir kadın da böyle güzel mevki sahibi bir kadın bu günaha davet edebilir. Aynı şekilde bir erkek de bir kadını bu şekilde bir günaha davet edebilir. Ama o kimse işte o 7 sınıf arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıftan biri olan o kişi kimse de şu cevabı veriyor kardeşler. Aslında nefsine uyup bu fırsatı değerlendirmektense o şunu söylüyor kardeşler. Ben Allah'tan korkarım. Bu günahı işleyemem deyip oradan orayı terk eden kimse. Ve 6. sınıf kişi kardeşler, 7. sınıf, evet 7. sınıf kişi, kimsenin olmadığı yerde nefsiyle baş başayken Allah'ı anarak gözleri yaşla dolup taşan kimse. Bu da kardeşler, insan toplum içindeyken mesela duygulanır, bir sohbette, orada burada ibadet ederken duygulanır, ağlar. Fakat bunun en güzeli, en iyisi kendiyle, nefsiyle baş başayken hiç kimsenin olmadığı tenha bir yerde günahlarını düşünmek, İslam'ı düşünmek, Allah'ı düşünmek, Ashab-ı kiramın ne kadar güzel İslam'ı anlayıp, yaşayıp bu uğurda öldüklerini düşünüp Allah için gözleri yaşaran, ağlayan kimse işte, kimseler kardeşler. İşte bu saydığımız kardeşler 7 sınıf insan. Yani bunu tekrar baştan sayalım. 1. Adaletli yönetici. 2. Kalbi imana ve ibadetlere bağlı genç. 3. Allah için birbirini seven, bu uğurda bir araya gelip bu sevgiyle ayrılan iki kimse. 4. Kalbi gönlü mescitlere, camilere bağlı kimse. 5. Mevki sahibi olan güzel bir kadın tarafından birlikte olmaya çağrıldığı halde ben Allah'tan korkarım cevabı ile karşılık veren kimse. 6.
Sağ elinin verdiği sadakayı sol eli duymayacak şekilde gizli sadaka veren kardeşler. 7. Kimsenin olmadığı yerde nefsiyle baş başayken Allah'ı anarak gözleri yaşla dolup taşan kimse. Temin kardeşler işte bir şeyi atlamışız. Hakkınızı helal edin. O 7 sınıftan bir sınıf olan kişilerden bir tanesi de sağ elinin verdiği sadakayı sol eli duymayacak şekilde gizli sadaka veren. Yani mesela bir insan bir çeşme hayrat yaptırır. Onun üzerine ismin işte şu kişinin hayratıdır diye yazdırmasında bir sakınca olmayabilir. Ama bu gibi insanlar işte arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıftan biri olacak olan, öyle gönüllü olan insanlar oraya ismini yazmaya tenezzül etmez kardeşler. Der ki Allah'ım bilsin ben onu yaptırırım. Yani işte mescit yaptırır, çeşme yaptırır veya garibanlara, yoksullara yardım eder ama kendini gizler. Onu gizli şekilde yapar. İslam'da tek bir şekilde kardeşler bu gibi iyilikler açıkça yapılır. İnsan yani gönlünden şu şekilde düşünerek ben bunu yapayım, insanlar da görsün, onlar da teşvik olsun, onlara da teşvik olsun. Onlar da bu güzel işi işlesinler diye yapılabilir ancak. Yoksa gösteriş için hiçbir ibadet yapılmaz kardeşler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Gösterişle yapılan ibadet ateşin odunu yakıp bitirdiği gibi gösterişle yapılan ibadetleri yakıp bitirir diye buyurmuşlardır hadis-i şerifte. O yüzden gizli yapılan ibadetler, gizli verilen sadakalar daha büyük sevaplı, daha güzeldir kardeşler. İşte kardeşler biz inşallah yani bu yedisi de bu yedi özellik de bizim üzerimizde olamaz. İnşallah bu yedi özellikten bir tanesi bizim üzerimizde olur da o kıyamet dehşeti anında kardeşler o durumda arşın gölgesinde gölgelenen kullarından oluruz inşallah ve sorgu sual bittiğinde ebediyen cennete giren kullarından oluruz inşallah. Kardeşler, bir de çok güzel bir not var. Onu da okuyup inşallah sohbetimize son verelim. Ey nefsim! Sen bu dünyada oyun eğlence peşinde koşup tatmin olmaya çalışıyorsun. Ama sen bu dünyaya eğlenmeye gönderilmedin. Allah'ı Celle Celaluhu tanımak ve ona tam bir itaat için buradasın. Ve buradan ebed yurduna gideceksin. Oradaki mutluluğun bu dünyadaki meşru olmayan şeyleri terk etmene bağlı.
Merak etme, orada her yönden tatmin olacaksın. Öyleyse gel seninle anlaşalım. Sen beni burada sıkıştırma, dünya ve ahirette rahat et. Böyle veya benzeri konuşmalar nefsi ikna edecek, onun kozadan kelebeğe dönüşmesine vesile olacaktır. Hayatımızın eski sayfalarında az veya çok günah lekeleri olabilir. Ama ciddi bir kararla ve kararlılıkla hayatımızda yeni, parlak ve beyaz bir sayfa açabiliriz. Bütün nefislere seslenen ve müjde veren Zümer suresinin 53. ayetinde nefis taşıyan herkese hatırlatmak istiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, ey nefislere zulmeden kullarım, Allah'ın Celle Celaluhu rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Çünkü Allah Celle Celaluhu günahları affeder. Gerçekten O gafur rahimdir. Sadakallahul azim. Ölüm anında şu müjdeli ilahi hitaba muhatap olmayı herkes için en büyük saadet biliyoruz inşallah. Ey mutmain nefis! Sen ondan, o da senden razı olarak Rabbine dön. Kullarım arasına katıl ve cennetime gir. Sadakallahu lazim. Kardeşler, bugünlük de bu kadar olsun inşallah. Başka videolarda birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Daimen ve ebeden. Allah'a emanet kardeşler.